Kırıkkale'yi hep biz mühimmat fabrikasıyla, silah fabrikasıyla biliyoruz. Ama başkente yakın olması sebebiyle midir, nedir? Son derece düzenli ve güzel bir yer. Kurtulması duydum sanki. Hayır tamam, hani henüz kıştan çıkmadık. Kışta aç kurtlar şehre mi indi yani? İndiler de biz burada şehrin merkezinde kurda kuşa yem mi olacağız yani? Manyak! Sen ha?
Korktun mu ya? Çok mu korktun?
Sen insansın ya. Korktum ya. Ne, niye böyle yapıyorsun sen ya?
Allah Allah. Vallahi işte kendimi böyle piknik alanlarına, park alanlarına veriyorum.
Ee?
E, malum çarşıda havladığında hayvanlar yok. İnsanlar da temelli benden korkuyor.
Sen çarşıda havlıyor musun?
Oo, çarşıda bende böyle bir piknik var. Arada bir geldiği zaman havlıyorum. Burada daha rahat, burası daha geniş olduğundan dolayı kimse ki, he, arada bir on havla, havlamam geldiği anda hiç fark etmez.
Ya çarşıda sana tik geliyor. Havale geliyor sana. Havlıyor.
Çarşı, evin içi fark etmiyor. İstediğin yerde ha, hiç fark etmez.
Evde de havlıyorsun yani. Sen isim nedir dayım?
Benim ismim Vahit.
Va- Vahit abi. E, Sa- Sayın Vahit. Sayın e, beyefendi. Evde havlıyorsun. Ya, hanım korkmuyor mu?
Hanım alışmış artık sesime.
Ama sus falan mı diyor? Tik falan mı diyor?
Sesine alıştığından dolayı ilk etaplarda çok korkuyorlar.
Ya sana geldiği zaman tutamıyorsun kendini.
Hiç fark etmez. Arada bir geldiği zaman nerede olursa olsun havlamasam rahatlayamıyorum.
Çok özür dilerim. Şu an geldi mi acaba havlamanız?
Mesela şu anda gelmek üzere.
Yani havlamazsan rahat edemeyeceksin değil mi?
Hiç rahat edemem.
E, buyur bakalım da. Hmm. Bana da tik geldi be.
Size de bulaşmış olmasın.
Ya liseden kaldı benim ya. Önemli bir şey. Bütün arkadaşlarım biraz çalışkan, affedersin inek derdi bana. Hmm. Oradan beri atamıyorum ben bunu ya.
Bir de bende daha çok hayvan taklitleri de var.
Ne diyorsun?
Mesela at, eşek, horoz, horoz.
Estağfurullah. Bu, buyurun lütfen. A- alalım bir potpourri.
Mesela horoz.
Buyurun.
Genelde horozu Ramazan aylarında yaparım ben.
Sebep?
Vatandaşı söğüre kaldırmam için. Çünkü <laughs> davulla zurnayla bayağı gürültü olduğundan dolayı
Vahit abinin komşuları müjde. Ramazan'da sahura nasıl kalkacağız derdine paydos. Davulcuyu beklemenize gerek yok. Vahit abim sizi uyandırır.
hemen hemen
Üstelik erken öten horoz misali. Peki neyse bir alalım potpourriyi de.
şimdi Ramazan saati geli gelmez hemen gece üçte veya dörtte millet kalkıyor ya, hemen ötmeye balkona çıkarım, ötmeye başlarım.
He.
Aynen böyle.
Bir öterim bakarım balkonda lambalar yanmadı, uyanmamışlardır. İkinci bir daha başlarım. Lambalar yandı mı tamam bilirim ki komşular kalkmıştır. Mesela diyelim ki annesini kaybetmiş sıpa yavru. Arkada kalıyor ya.
Dayanamam, dayanamam.
He, arkada kalıyor, otlara dalıyor hayvan gidiyor. Oradan annesini aramak için tabii ses. Hayvanlar da öyle ses teliyle. İnsanlar gibi konuşarak değil, aynen böyle yapar. Sıpa annesini arıyor. Anne, anne yüreği dayanır mı? Hemen cevap veriyor.
Spa derken bana bakmazsanız sağlıklı bir röportaj olsun.
He, sıpa, sıpa. Oradan annesi hemen cevap verir tabii. Anne yüreği dayanamaz. Tabii annesi karşılık veriyor.
Dur dur, bu kadar içli anırılmaz ki.
Ondan dolayı
Bu kadar içli anırılmaz ki ama.
annesi dayanamadı mı?
Yazık değil mi o anne eşeğe? Nasıl anırıyordu lütfen. Dayanamıyorum, yüreğim parçalanıyor.
Annesi, anne yüreği, anne yüreği, anne yüreği.
Anne eşeği, evet evet ana eşeği bir daha alalım lütfen.
Annesi bir daha cevap verir tabii yavru cevap.
Lütfen, lütfen versin. Peki hiç böyle e, tepkiyle karşılaştığınız oldu mu? Ve adam hanımıyla yürüyor mesela diye.
Oluyor, çok oluyor. Kavga yaptım. Ya kaç sefer kavga bile yaptık adam. Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim özür dilerim diyorum. Kendinde tiklik var. O da anlayış gösteriyor. Seslenmiyor yani. Aslında adam birden korkuyor havlayınca.
Yani affedersin, hayvan taklidi yapmadan duramıyor musun sen Vahit dayı?
Duramam. Yani on beş yirmi dakikada bir hele havlamamı kesinlikle.
İlla havlayacaksın yani.
İlla havlamasam rahat edemiyorum.
Ya. Kime? Dik! Kime? Kime?
İnceden, gayet belin inceden.
Ben iyi değilim ya. Kırıkkale turumuz devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.